Yeni bir haftalık gündem değerlendirmemize hoş geldiniz. Bu hafta özellikle ABD seçimlerinin İran piyasalarına etkisini ve de devam etmekte olan Karabağ sorununa ilişkin İran'daki düşünce kuruluşlarının, stratejik araştırma merkezlerinin konuya dair değerlendirmeleri ve hükümete yönelik önerilerini ele alacağız. Ekonomi masasından Birkan arkadaşımız bizimle ve İç politika masasından da Ahmet arkadaşımız bugün bizimle. Birkan, önce seninle başlayalım. Piyasaları bir değerlendirelim. Joe Biden'ın zaferini açıklamasıyla birlikte İran piyasalarında olumlu bir hava esti. Hemen hemen bütün yabancı para birimleri tümen karşısında değer kaybetmeye başladı ve altında, borsada ciddi düşüşler yaşandı. Son birkaç günde de tekrar bir tersi yönde toparlanma var. Bu durum kalıcı mı yoksa ABD'deki resmi sonuçlar açıklanan kadar bir istikrarsız durum devam edecek mi? Ve önümüzdeki süreçte bu hangi yöne evrilir?
Hocam, Biden'ın 7 Kasım'da seçilmesiyle beraber, tabii gayri resmi sonuçlara göre aslında bu AP bunu açıklamıştı. 7 Kasım'da hocam tümen 25 bine kadar geriledi dolar tümen kuru. Tabii ki hocam burada olumlu havayı biz direkt gördük ama ertesi
Daha önce ne kadardı Birkan?
Hocam daha önce aslında bundan 2 hafta önce 32 bindi. Merkez Bankası Başkanı Himmeti yani bayağı şeffaf bir politika uyguladı ve 27-28 bini gördüler. Daha sonra hocam seçimlerin işte biraz daha Trump lehine olacak olmasının böyle endişeleri oldu. Hem de bir de Biden kazansa bile Trump'ın itiraz etmesi olasılıkları olunca 29 bine dayandı. Ama 30 bin kanalına tam olarak girmedi. Tabii ki hocam eyaletlerdeki, büyük eyaletlerdeki seçim sonuçları da çok önemliydi. Trump ve Biden başa baş giderken yine 29 bin tümeni tekrardan gördü. Ama daha sonra 7 Kasım'da AP'nin açıklamasıyla Biden'ın önde olması 25 bin tümene kadar düşüş gerçekleşti. Tabii ki hocam burada riskler de söz konusu. Biden sonuçta Ocak'ta başkanlık koltuğuna oturacak ve arada yaklaşık 2 aylık bir süreç var. 2 ayda ne olacağını kimse bilmiyor. Belki Trump itiraz edebilir. Belki başka gelişmeler yaşanabilir. Bu yüzden İran piyasaları yukarıya doğru fiyatlanıyor. Ancak hocam bunun yanında da Biden seçilse dahi Biden'ın net sinyaller vermesi gerekiyor ambargoların ve yaptırımların kaldırılması konusunda. Çünkü gerçekten İranlı yöneticiler ve İranlı ekonomik birimler tam olarak ABD başkanlarına güvenemiyorlar. Çünkü daha önce tarihsel süreçte bu yaşandı. Yani demokratlar zamanında da bir ambargo yaptırım söz konusuydu. Keza aynı şekilde cumhuriyetçilerin zamanında da bir ambargo yaptırım söz konusuydu. Bu yüzden bir güvensizlik var piyasalarda. Ancak uzun dönemde eğer net sinyaller alınırsa Biden'dan ambargo yaptırımları için dolar düşecektir. Ama hocam dolar anında bir parmak şeyiyle düşmeyecek. Çünkü bunun bir süreci var ve Trump çok büyük bir şekilde İran ekonomisine büyük tahribatlar verdi. Bu yüzden bu tahribatların çözümlenmesi için, yani düzenleme için biraz vaktinde geçmesi gerekiyor. Bunun yanında da hocam İranlılara da biraz yükler düşüyor. Özellikle faiz konusunda, çünkü faizler hala çok düşük. Tabii ki faizler düşük olunca yerel varlıklara talep azalıyor ve insanlar yabancı varlıkları talep ediyor veya altın, emtia, otomobil, konut gibi varlıklara daha çok talebini arttırıyor. Bu yüzden faiz konusunda da İranlı yöneticilerin bir adım atması lazım. Bunun yanında da tabii ki adalet reformları, iktisatla alakalı reformların da gerçekleşmesi elzem gözüküyor.
Birkan, ben gördüğüm kadarıyla İranlı ekonomistlerin değerlendirmeleri şu yönde. Yani Biden'ın kazanması, her ne kadar iktidara gelmesi, iktidarı doğrudan eline alması önünde henüz 70 güne yakın bir zaman olsa da en azından piyasaların eskisi gibi böyle ani belirsizlik, yükselişler vesaire şahit olmayacağı konusunda hem fikirler, değerlendirmeleri öyle.
Hı.
Çünkü biliyorsun bir 22-23 bin, bir oluyor 26 bin, sonra ertesi gün çıktı 30 bin.
Evet.
Yani hiçbir şekilde öngörülemez bir durum hakimdi. Şimdi en azından önümüzdeki bu 20 Ocak'a kadar Biden'dan gelecek zaten olumlu sinyal, çünkü anlaşmaya geri döneceğini belirtmişti.
Evet.
Şimdi ne şekilde döneceği konusu belki müzakere edilecek onlar önümüzdeki süreçlerde ama İranlı ekonomistlerin bakış açısı en azından iyimser, bu anlamda iyimser.
Evet.
Bunu ne kadar gerçekçi buluyorsun? Çünkü bir taraftan da Trump bu 70 gün içerisinde yeni yaptırımları dayatmaya çalışacak. Bunun kendisi tekrar bu istikrarsızlığı yaratmaz mı?
Hocam o da evet. Hocam o da söz konusu. Çünkü daha geçenlerde yine bir ambargo listesi yayınlamıştı Hazine Bakanlığı. 2 ay boyunca sonuçta Trump başkan. Ama bunun etkisi az olacak. Çünkü Trump yaptığını yaptı, sadece son vuruşları yapmaya çalışıyor. Artık 2 ayda ne kadar ambargo listesine adam veya firma ekleyebilirse onun için aslında kar olarak gözüküyor. Bir de ABD iç politikası açısından da riskler de var hocam. Çünkü bazı kaynaklarda hala Trump'ın seçim sonuçlarına itiraz edeceği. Zaten kendisi de bunu söylüyor. Bir haksızlık olduğunu söylüyor kendisine göre. Hani bu riskler de var. Ancak Sonuçta ABD'nin oturmuş bir sistemi var. Yani bizim gibi İran gibi ülkelerdeki gibi böyle bir sağ bir sol vermiyorlar. Nettirler. Büyük ihtimal hocam Biden için hala fiyatlanmalar gerçekleşiyor piyasalarda. Kısa ve orta vadede 30 bin tümenin üstünü görmüyor İranlılar. Ben hocam çok fazla zannetmiyorum. Tabii ki bu yine hocam 2 aylık ABD ve İran ilişkilerini de etkileyecek. Yani 2 ayda ABD ve İran arasındaki ilişkilerde neler gerçekleşecek bunu bilemiyoruz. Tabii ki onlar da piyasalardaki fiyatlanmaları etkileyecek. Özellikle döviz tümen bazında. Ama genel itibariyle hocam olumlu bir hava söz konusu.
Evet, teşekkür ederim Birkan. Bu durum aynı zamanda iç politikadaki diğer dinamikler nezdinde de böyle bir yaklaşım var. Özellikle reformcu kanat, ılımlı kanat nezdinde. Ama radikal kesimler bu durumdan pek hoşnut değil. Ahmet, sana gelecek olursak bir değerlendirme vardı görüş yazısı bağlamında.
Evet hocam.
Burada özellikle İran'daki düşünce kuruluşları ki bunlar hükümetin veya müesses nizamın belli kurumlarının alt birimleri olarak çalışıyorlar. Karabağ'a dönük bir takım yorumları oldu. Burada Türkiye'ye dair yaklaşımları vardı ve sonuç itibariyle de hükümete veya müesses nizama bağlı oldukları kurumlar bağlamında söylüyorum, önerileri oldu. Bunu bize özetleyebilir misin? Nasıl bakıyorlar olaya ve ne gibi öneriler var?
Evet hocam, dediğiniz gibi Karabağ çatışmaları başladıktan sonra İran'da siyaset, medya ve toplumda olduğu kadar düşünce kuruluşları ve araştırma merkezlerinde de büyük yankı buldu bu olay. Çatışmalar başladığında ilk günlerde İran resmi makamlarından taraflara acilen ateşkes ve sorunu müzakere yoluyla çözme çağrısı gelmişti, bildiğiniz gibi. Ancak İran Türklerinin sosyal medyadan ve kısmen de olsa sokağa çıkarak Azerbaycan'a verdikleri destek bir nebze olsun İran'daki siyasetçilere ve hükümete fikir değiştirmesine sebep oldu. Bunun da mesela İran Türklerinin yoğun yaşadığı illerin cuma imamlarının bir araya gelerek kısmen de olsa destek mahiyetinde açıklaması, daha sonra İranlı yetkililerin buna benzer açıklamaları, mesela Karabağ İslam toprağı açıklaması vurgusu. Bu arada bunu bir parantez açayım. Hamenei'ye dayandırarak söylüyorlardı sürekli Karabağ İslam toprağı şeyi. Bu Hamenei'yi hiçbir ben özellikle araştırdım bu konuyu. Mesela Hamenei böyle bir beyanatı olmamış daha önce ya da buna benzer bir açıklamasını ben rastlamadım açıkçası.
Ama şunu da burada araya gireyim Ahmet.
Farz edelim böyle bir açıklamayı yapmıştır. Azerbaycan toprağıdır demiyor. İslam Toprağıdır.
Demiyor.
Yani bundan şunu kastediyor. Kadim İran'ın egemenliği altına girmiş bir topraktan bahsediyor.
Topraktır. Aynen hocam, Öyle bir kastediyorlar ama 3 Kasım tarihinde Hamenei'nin açıklamalarında Hamenei Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu
Evet. Evet, ilk defa resmen bunu dile getiriyor.
Resmen aynen dile getiriyor. Böylelikle artık düşünce kuruluşlarında da bu açıklamadan sonraki şeylere baktığımızda, analizlerine baktığımızda Karabağ'ın Azerbaycan toprağı vurgusu var. Daha önce İslam toprağı vurgusu varken bu defa Karabağ'ın Azerbaycan toprağı vurgusu öne çıkıyor. Gelelim yazı konuma. Mesela özellikle kuruluşların, düşünce kuruluşlarının mesela Karabağ çatışmasına bakış açısı. Bunu birkaç başlık altında toplayabiliriz burada olan durumları. Özellikle mesela Türkiye'ye yönelik ciddi suçlamalar var. Halbuki çatışma Ermenistan'la Azerbaycan arasında ama Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği destekten dolayı orada düşünce kuruluşlarında Türkiye'ye karşı bir suçlamalar var. Bu suçlamalar nelerdir? Mesela Suriyeli milislerin Azerbaycan safında savaşması için Karabağ bölgesine aktarılması iddiası. Bunu da uluslararası güvenilirlik raporlara göre diye aktarıyorlar. Ancak bu uluslararası güvenlik raporları hangi kuruluşa ait olduğunu da belirtmiyorlar. Buna benzer birçok iddialar var ama bu iddiaların dediğim gibi kaynağını belirtmiyorlar. Hangi kuruluşa, hangi kuruma ait olduğunu belirtmeden bir iddia ediyorlar. Bunu sosyal medyada yazan o gazeteciler ya da İran medyasında da görebiliyoruz. Örneğin mesela bir tane Lübnanlı derneğin, İnsan Hakları Derneği'nin mesnetsiz bir şekilde ortaya attığı bir konuyu uluslararası kuruluşmuş gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Ya da mesela Suriye'deki bölge, oradaki bölgede yayın yapan Telegram sitesinden aldıkları haberi de önemli uluslararası haber ajansıymış gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Bu doğrultuda mesela bunları alarak Türkiye'yi suçlamaya çalışıyorlar. Türkiye'ye yönelik suçlamalardan başka birisi de Pan-Türkizm ve Neo-Osmanlıcılık suçlamalarıdır. Diğer taraftan da Türkiye'nin revizyonist bir politika izlediğini, bu revizyonist politikada da ise pan-Türkist bir amaç güdüldüğünü, böylece Türk dilli ülkelerin Türkiye bayrağı altında birleşmesinin amaçlandığı iddia edilmektedir bu yazılarda. Ve buradan hareketle mesela milyonlarca Türk kökenli vatandaşı olan İran için büyük bir tehdit oluşturduğu altı çizilmektedir. Sadece Türk dünyası, bağımsız Türk dünyası değil de Türk dünyasının bir parçası olmayan ülkelerde yaşayan Türkleri de Türkiye kendi bayrağı altında toplamaya çalıştığı iddiası var. Diğer taraftan ikinci başlığımız İran hükümetine Atması gereken adımlar ve öneriler yer almaktadır. Düşünce kuruluşlarına göre İran kuzeybatı sınırlarında devam eden çatışmalar ve özellikle bu şey iddia ettiği gibi Suriyeli milislerin Karabağ'a getirilmesi, bunun sonucunda İran sınır bölgesinde bir çatışma alanı ve ikinci Suriye olma yönündeki yığınaklar, buna karşı İran'ın bir tampon bölge oluşturması önerisi var. Diğer taraftan da bu bölgeye askeri varlığının güçlendirilmesi önerisi var. Bazı araştırma kuruluşları İran'ın tarafsız bir politika izleyerek Azerbaycan'da Ermenistan arasında arabuluculuk yapması gerektiği vurgusu var. Bunların yanı sıra İran'a karşı İran'a gelen tehditlerin önlenmesi var. Bu tehditlerin başlıca İran'daki etnik milli çatışmaların alevlenmesi gibi, İran Türklerinin milli duyguları, milliyetçi duygularının alevlenmesi gibi ya da mesela Türkiye'nin Türk dünyasına kara bağlantısının kurulmaması. Mesela özellikle bunun üzerine çok fazla durmuşlar. Nahçıvan'la Azerbaycan'ın kara bağlantısının kopuk kalması gerektiği vurgusu var her zaman. Çünkü bu eğer bağlanırsa Türkiye'nin Türk dünyasına açılmasına, bu defa da İran'ın da toprak bütünlüğüne zarar vereceği vurgusu var. Diğer taraftan da İsrail'in Azerbaycan'a üs kurması endişesi var. İsrail'in de bölgede etkin bir şekilde devam etmesinin önlenmesi gerektiğiyle ilgili bir öneriler var. Üçüncü başlık olarak da bölge ülkelerinin bir araya gelerek sorunun çözmesi, Karabağ sorununu çözmesi. Bunun da mesela Kafkasya bölgesinin kara komşusu olan Rusya, İran ve Türkiye'nin bir araya gelerek bir mekanizma oluşturması, bu mekanizma çerçevesinde ilk önce ateşkes sağlanması, daha sonra barışa
Ahmet, burada araya gireyim. Yani bu değerlendirmelerin içerisinden sadece bir seçenek makul görünüyor. Diğerleri daha çok tepkisel olarak söylemler ifade ediyor. Yani İran belki sınır güvenliğinin güvence altına alınması için o bölgeye bir takım askeri takviyeler de bulunabilir ki bunu yaptı zaten.
Yaptı. Evet.
Çeşitli bölgelerden bir takım tugaylar, zırhlı tugaylara, hareket mobilize tugaylarını gönderdi, piyade tugaylarını. Ama sınırın öte tarafında tampon bölge oluşturmak, bunu artık bu şey değil yani Suriye'de ve Irak'ta, Yemen'de ele açık bir İran yok. Böyle bir koşullar da yok burada. Yani düşünce kuruluşlarının meselelere bu kadar böyle şey bakması çok gerçekçi gelmiyor. Hani biraz hamasi kokuyor açıkçası.
Kesinlikle hocam öyle. Kesinlikle.
Bir şey daha ekleyeyim. Şimdi Suriye'de, Yemen'de birçok yerde biz biliyoruz ki İran birçok ülkeden milis taşıyor, Şii milis taşıyor. Yani bütün bunları dünyaya bu şekilde göstere göstere yapan İran ortada olmayan gerçekliği tartışmaya son derece açık iddialar ortaya atarak Karabağ konusunda aslında bence başarısızlığını ve haksız pozisyonunu bir şekilde perdelemeye çalışıyor. Var mı ekleyeceğin son söz olarak?
Hocam şu yani gene dediğiniz gibi bunu ciddi bir şekilde bunu düşünce kuruluşları yapıyor. Yani mesela bir sosyal medya, bir gazete falan ortaya atabilir ama düşünce kuruluşları, yani İran'ın o stratejisini belirleyen düşünce kuruluşları ortaya atıyor. Bence benim düşüncem şu: Türkiye'nin artan gücünü, Kafkasya'da artan gücünü böyle kara propagandayla baltalayarak önlemeye çalışıyorlar kendilerine göre ama bunu başaramayacaklarını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ahmet ve Birkan, değerlendirmelerinizle katkı sağladınız. Gelecek hafta yeni bir haftalık gündem değerli programımızla görüşmek üzere.